Herkese tekrardan selam. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Eğer beni ilk defa görüyorsanız ben Ecre. Bu videoda sizlere uzun zamandır çekmek istediğim o videoyu çekiyorum. Bugün hep birlikte çok şükür üniversite çantamda ne var videosunu paylaşıyorum sizinle. Beni tanımayanlar için şu an Marmara Üniversitesi öğrencisiyim. Geçen hazırlık sınavım vardı geçen gün. Onu çok şükür atladım. Yani atlamak istiyordum zaten. Kolaylıkla da atladım artı 90 bir puanla. O yüzden birinci sınıftan hemen başlıyorum. Yani bu sene birinci sınıf öğrencisiyim. Marmara Üniversitesi İngilizce Öğretmenliği bölümü. YKS'de de 4000 sıralama yaptım. Kendimi de kısaca tanıttıktan sonra bugün o çok istenen video geldi. Üniversite çantamda ne var? Artık lise çantasından biraz daha farklı bir evreye geçiş yapıyorum. Üniversite çantası olarak bu şekilde bir kol çantam var. Eğer benim üniversite alışverişim işte videosunu izlemediyseniz mutlaka izleyin. Bundan bir önceki video. Orada size aldığım üniversite için model model çantaları ve diğer pek çok ürünü gösterdim. Bugün ise sadece bir tane çantamı göstereceğim ve içindeki ürünleri göstereceğim. Bu şekilde büyük bir çanta. İlk gün bunu tercih edeyim diye düşünüyorum. Tercih etmezsem de pek çok opsiyonum var zaten. Siyah, kahverengi ve bu da beyaz. Bu şekilde büyük bir çanta, bu video için özellikle bunu tercih ettim. Çünkü çok büyük, içinde ne varsa sığıyor. Bu arada bu kolundakileri de hemen sökebiliriz. Yani bunları çok sökmenin de acelesi yok. Şimdi çantamın içinde ne var diye hemen başlıyoruz. Öncelikle Stanley'in bir tane yemek termosu var. Bunu her gün kullanmayacağım. Fakat bu videodaki ürünler her gün kullanacağım dediğim ürünler değil. Herhangi bir günde çantamda bulmanız muhtemel olan ürünler. Bugün kullanmam, yarın kullanırım gibi gibi gibi. Şimdi bu şekilde bir yemek termosu var. Bu yemek termosu 12 saat sıcak, 12 saat soğuk tutuyormuş. Böyle bir termos arayanlara duyurulur. İçinde de bu şekilde bir minik kaşığı var. İçerisinde göstereyim bu arada boyut olarak. Şöyle açılıyor. Şurasının içerisine fındık ve ceviz koyabiliyorsunuz. İçerisinin genişliği de bu şekilde. Böyle bir çantaya çok kötü ses çıkarıyor. Ara sıra yemeklerimi koyabilirim diye düşünüyorum. Sıcaklık seviyesi de gayet hoşuma gitti. Malum kış geldi, artık soğukla bir işimiz yok. Hazır böyle yemek konseptinden gitmişken bir tane de Stanley'in bu şekilde termosum var. Bu termosu 12. sınıfta da çok çok kullandım. O yüzden üniversitede kesinlikle daha fazla kullanacağımı düşünüyordum. İçerisinde böyle sıcak kahveler, sıcak çikolatalar, salep, yani aklınıza sıcak olarak ne geliyorsa yapabilirim diye düşünüyorum. 12. sınıfta da eğer video 12'de izliyorsa yani bu şekilde kendinizi motive etmek adına okula giderken içecekle ya da kütüphaneye giderken içecekle gidebilirsiniz. Böyle sıcak oluyor. Ders arasında böyle sıcacık yapıyor içinizi. Bilmiyorum, benim çok hoşuma gidiyor da sıcak içecekler. Kış falan, tam bir kış kadınıyım. O yüzden bu şekilde bir termosum var. Sıklıkla kullanacağımı düşünüyorum. Sonrasında bu şekilde iPad'im var. iPad'imin kılıf... Neden konuşamıyorum ya? Sakin ol.
Sonrasında bu şekilde iPad'im var. iPad'imin kılıfını YKS'den sonra değiştirdim. Toz pembe çok tatlı bir kılıfım vardı. Şimdi de bebek mavisi yine çok tatlı olan bir kılıfa geçtim. Bunlara bayılıyorum. Arasında bir tane sticker yapıştırmıştım. Şöyle göstereyim. Arkası da böyle zaten. Büyük ihtimalle üniversitede not tutmak için sadece tabletimi kullanacağım. Not defteri kullanacağım pek düşünmüyorum. Ama yine de bu çantaya satın aldığım bazı not defterlerini ekledim. Belki bazı dersten not defteri kullanmak isteyebilirim. İçerisi de tabletimin, ay tabletin içerisini <laughs> göstermem. Ay ben videoyu geç çekmeyeceğim bir daha. Tabletim de bu şekilde. Şimdi iPad'den sonra biraz da defter reyonuna <laughs> geçelim. Bu şekilde minik bir not defteri. Şöyle size göstereyim. Get Your Goals diye. Şöyle rengarenk bir defter. İçerisi çizgili hoş bir defter. Böyle ilk günden bazı şeyleri not alabilirim. Böyle bir defter aldım o yüzden. Sonrasında arkadaşlar yine defter kategorisinden gittikten sonra şöyle bir A5 defter. A4 defter kullanmayı düşünmüyorum. Yani A4 defteri benim artık ilkokul, ortaokul, lise hayatım boyunca bol bol kullandığımı düşünerekten A5 defterleri kullanacağım büyük ihtimalle. Şöyle size göstereyim. İçerisi böyle. Ortası biraz kahverengi, onun dışında çizgili arkadaşlar. Bu şekilde mıknatıslı bir not defteri. Gayet hoş, gayet ideal. Sert kapak. Sonrasında bir tane daha aldığım bir defter var. O da bu şekilde kedili defter. Kediyi görünce dayanamadım. Aldım, bir de pembeyi görünce tamam dedim, benlik bu. Bu şekilde. İçerisi de bunun yine çizgiliymiş. Çizgili seviyor galiba. Dediğim gibi iPad'i götürdüğüm zaman bu defterleri götürmem. Defter götüreceğim zaman da iPad'i götürmem. O yüzden çantam bu kadar yoğun olmaz zaten. Sonrasında bir tane okuma kitabı. Okuma kitabı ne olur ne olmaz. Bunu da bazı günler götüreceğimi düşünüyorum. Her gün arabada da okuyabilirim. Araba yolculuğum var. Gençler selam. Videonun arasına geldim ama sizlere güzel bir haberim var. Benim kendi YKS senemde kullandığım yayın olan Benim Hocam Yayınları YKS 2026 için bütün kitaplarını yeniledi. Ben kimyasını çok severek kullanmıştım. Bu kitaplarla dershanesiz, özel derssiz YKS'ye hazırlanabilirsiniz. Çünkü her kitabı anlatan bir öğretmen var ve bu öğretmen bir yıl müfredatı eğlenceli bir şekilde anlatıyor. Kitapları aldığınızda sadece bir kitap almış değil, ayrıca konu anlatım videosu da almış oluyorsunuz. Ben kendi yılımda Görkem Hoca'nın videolarını izliyordum. Buradan ona çok teşekkür ederim. Videoları bana çok şey kattı. Ve ardından soru bankasından çözüyordum. Videoyu izlerken de ders defterini dolduruyordum. Kitabın içeriğini hemen size göstermek istiyorum. Tamamen hani öğrenme kitabı bu video ders kitabı. Şöyle göstereyim. Burada konuları tamamen öğreniyorsunuz ders defterinde. Sonra ise soru bankasına geçiyoruz ve buradan da ÖSYM'ye çok yakın soruları çözüyoruz. Şöyle size göstereyim. Ben dürüst olayım, buradaki sorulardan sonra ÖSYM sınavında zorlanmadım. Sonrasında Kadir Gümüş hocamızın Türkçe kitapları. Bu sefer elimdeki Gökhan Öz hocamızın tarih kitabı. Ben tarih kampını da benim hocamdan takip etmiştim. Şöyle kitabı sizlere gösterebilirim. Ve soru bankası. Dil bilgisi, paragraf, coğrafya, Fizik ve biyoloji. Ben kendim kullandığım için de biliyorum. Kitaplar gerçekten çok kaliteli. En azından hani tarih ve kimyasını kullanmıştım. Hani gayet memnun kaldım. Ve videolarda hocalar da çok eğlenceli anlatıyor konuları. Asla sıkılmazsınız. Bunun garantisini veriyorum. Böyle ufak bir tavsiye olsun istedim. Videoya devam edebilirsiniz. Sonrasında temel ihtiyaçlardan cüzdan. Bütün kartların içine alacak güzel bir cüzdan. Bu şekilde minik bir cüzdanım var. Bunu zaten lisede de kullanmıştım. Aynen lisede de vardı bu cüzdan. Bayağıdır var yani. Bu şekilde bir cüzdan. Sonrasında zaten temel ihtiyaçlardan
Mendil, peçete, bunları geçiyoruz. Yine Eylül ayı bitmeden kullanabileceğim bir güneş gözlüğü. Artık Ekim, Kasım, kış geliyor. Benim üniversitem 22'sinde açıldığı için çok rahatım. Hala bugün herkes okula gidiyor. Bugün ayın 15'i. Artık tabii bitti. Saat 12'ye doğru geliyor. Daha geç açılıyor bilmiyorum. Heyecanlandım artık iyice. Bütün arkadaşlarım şu an başladı yani derslerine. Çok güzel bir duygu. Sonrasında kalem kiti olarak da bu şekilde bir Rotring'in kalem seti var. Bunu kullanabilirim. iPad'imi götürmediğim zamanlarda dediğim gibi. Sonrasında kalem kutumun da ne var kısmına geçelim. Kalem kutu olarak farklı bir kalemlik daha bakmadım. Üniversite açılacak ama kalemliğin herhangi bir acelesi yok benim için. Önemli de değil. Ama bunu değiştirmek istiyorum. Çünkü bunu zaten lise boyunca kullandım ve bu arada holo tüylü aldığınızda aşağısı kirleniyor. Ben bunu makineye atmıştım. Yanlış hatırlamıyorsam aynen temizlenmiş altı. Bu şekilde bir kalemliğim var. Bu da şeyle, çantayla ne kadar uyumlu olmuş. Bunu seviyorum bu arada, hologramlı. Ama daha farklı bir şey almak istiyorum. Neyse, bunun içinde kalem olarak size hemen gösteriyorum dostlar. Bundan bir tane daha yok muydu? Heh, bu. Bu şekilde 3 tane fine liner kalemim var ince uçlu. Sonrasında bir de 4 adet fosforlu kalem koydum. Onları da göstereyim. Bunlar da Sharpie'nin bu şekilde. Şu kalem bayağı iyi bu arada. YKS yılı boyunca canım kalemim benim. Bunu bayağı kullandım. Faber-Castell'in grip kalemi 1347. Rotring ve bu kaleme bayılıyorum. Bunu da bu şekilde gösterebilirim. YKS öğrencilerine ya da üniversite öğrencilerine, dostlarıma tavsiye olsun. Bayağı iyi kalem. Ben de arkadaşımdan görerek almıştım. <laughs> Biz birbirimizin sorusunu çözüyorduk da 12. sınıfta. İşte ben onun kalemini alıyordum, o benim kalemimi alıyordu. Dedim ne kadar güzel yazıyor bu kalem falan. Öyle öyle birbirimize influence olduk. Sonrasında bu şekilde bir tane uçu bitmiş bu arada. Bunu değiştiririm şöyle. Ardından bir tane de Faber'in silgisi. Bunu hazırlık sınavına giderken yeni açtım silgiyi. Ay bu arada üniversite vibe'ı çok farklı ya. Bilmiyorum, daha hazırlık sınavında o hissettim onu yani. Garip. Alışacağız. Sonrasında kalemliğim bu şekildeydi. Ve ardından bir tane de böyle bir kişisel bakım kiti. Bunu götüreceğim okula. <laughs> Artık lisedeki gibi aramalar olmayacağı için bunlar herhangi bir sorun teşkil etmiyor. Bu şekilde Blistex'in şeffaf nemlendiricisi. Markalarını da söyleyeyim bunu.
Bu neydi? Vazelin. Bunu zaten böyle gösterseniz bir yere bulursunuz. Vazelin Lip Therapy diye. Bunun kokusu aşırı güzel. Karamelli kokuyor var ya, bayılıyorum. Bu da şeffaf yine. Sonrasında bir tane siyah toka. Ardından tırnak makası kalmış burada. <laughs> O da durabilir ya. Bazen tırnağım falan okuldayken kırılıyor. Şu an zaten kısa kullanıyorum. Ama uzadığı zaman çok hassas bir tırnak yapım var. Direkt böyle bir yere çarptıktan sonra kırılıyor. Kanama falan yapmamız için acil müdahale kiti <laughs> diyebilirim. Ufak bir tırnak makası, törpü her zaman zaten. 12'de de götürüyordum. Bir de bu şekilde bir dudak kalemi sürdüm. Ben zaten hiç makyaj yapmıyorum. Sadece dudak kalemi sürüyorum, çıkıyorum. Bu da bu şekilde şeffaf bir bakım kitiydi. Aa, parfümü söylemeyi unuttum. Hani size lise videosunda, lise çanta videosunda tüp parfüm demiştim ya. O bu arkadaşlar. Bende bu şekilde pembesi var. Kapağını kaybettim ama çok önemli değil zaten. İçerisine parfümünüzü dolduruyorsunuz evden. Böyle minik, hiç yer kaplamadan minik bir hani yardım kiti gibi oluşturabiliyorsunuz bunu. Bu şekilde bir setti. Ve hiç yer kaplamıyor var ya, ben buna bayıldım yani. Böyle bir şeffaf bir şeyin içinde bakım ürünlerinizi kesinlikle toplayabilirsiniz. Sonrasında AirPods'um. AirPods'um bu arada kılıfı, ya şurasında kelebek vardı. O kelebek koptu. Hala saklıyorum onu. Taşındık, hala sakladım. Neyse ama şuraları da kirlenmeye başladı. Ve biraz sanki sarardı gibi bir şey. <laughs> Yani biraz memnuniyetsizliğimi anlamışsınızdır. Bunu değiştirmek istiyorum ama bir yandan da kıyamıyorum. Çok da güzelmiş yani. Böyle çiçek sepetinden almıştım yanlış hatırlamıyorsam. Bu şekilde AirPods'umu da zaten eksik etmem çantamda. Benim çantam bu şekildeydi. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Belki bazı şeyler size fikir olmuştur. Üniversitenin ilk günü kısacası oluşturmayı planladığım çanta bu şekilde. Büyük ihtimalle ilk gün ben iPad'imi götürürüm. iPad'imi götürdüğümde defterlerimi çıkarırım. Termostan yemek götüreceğimi yine ilk gün düşünmüyorum. Belki şehir arası yolculukta kullanırım gibi gibi. Çünkü bunların hepsini koyduğunuzda çantanız inanılmaz ağır oluyor ve benim en nefret ettiğim şey çantamın ağır olması. Artık test kitapları da yüklü miktarda taşımayacağıma göre hafif bir çantayla okuluma gidebilirim, üniversiteme. Sizleri çok seviyorum. İnşallah Marmara Üniversitesi'nde benimle bir gün vlogları hem Instagram tarafına hem YouTube tarafına bol bol gelecek. Beni bu konuda sıkıştırabilirsiniz. Instagram hesabım ecre.ay. Oradan beni takip etmeyi unutmayın. Ve videomu bu noktaya kadar izlediyseniz lütfen videoyu beğenin ki benim de emeklerime karşılık olarak böyle yani gerçekten çok mutlu oluyorum. Videom işte şöyle beğeni gelmiş. Şöyle işte yorumlar gelmiş. Abone sayım artınca özellikle bir bakıyorum 1000 abonem artmış bir video attıktan sonra hemen böyle çok seviniyorum demiş. Diyorum yani bu video seviliyor. Hemen hani bir tane daha video çekeyim. Bunlar gerçekten bu işi yapanları, YouTuber'ları falan motive eden şeyler. Siz de böyle bir nebze de olsa gülüyorsanız, beğeniyorsanız, izliyorsanız etkileşiminizi benden eksik etmeyin. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Hepinizin üniversite hayatında başarılar diliyorum. Hoşçakalın üniversiteliler.